Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun senelerdir ertelediğim bir Azure videosu çekeceğim. Azure üzerinde sanal makine nasıl yaratılır, step by step, adım adım bakacağız. Günün sonunda Azure üzerinde yeni bir sanal makine oluşturmuş ve bu sanal makineye kendi bilgisayarımızdan erişebilmiş olacağız. Sanal makine videosunu ertelememin sebebi aslında bir sanal makine oluştururken arka planda planlayacağınız bir sürü şeyin olması. Bu sanal makine availability'si yüksek bir şey mi olacak? Yüksek erişilebilirlik senaryoları yaratılacak mı? Availability zone kullanılacak mı? Availability set kullanılacak mı? Veya Virtual Machine Scale Set mi yaratacaksınız? Kaç tane sanal makineyi bir havuzda toplayacaksınız? Ya da bunun network'ünü nasıl planlayacaksınız? Azure sanal makinenin patchlemesini nasıl yapacaksınız? Security'sini nasıl sağlayacaksınız? Gördüğünüz gibi bir sanal makine oluşturuyorsunuz. Ama arka planda bir sürü hesaplamanız gereken şey var. İşte bunların hepsini düşündüğüm için de ben günün sonunda yıllardır bir Azure üzerinde sanal makine nasıl yaratılır videosu çekemedim haliyle. Ama bugün basic olarak tek başına bir Azure sanal makinesi nasıl yaratılır ve bilgisayarımızdan nasıl bağlanır beraber bakacağız. Bir sanal makine yaratırken ilk yapmam gereken şey bir resource grubu oluşturmak. Bu resource grubu aynen bir klasör gibi düşünebilirsiniz. Ne yapacağım? Ben bir sanal makine yaratırken içinde sanal makinenin network'ü olacak, network security grubu olacak, belki storage account'ları olacak. Bunlarla beraber container'lar kullanacağım. İşte bunların hepsini bir resource grupta toplarsak krem çikolata olur arkadaşlar. Yeni bir resource group yaratalım. Resource gruba geldim, yarat dedim. Subscription'ımı seçiyorum ve resource grubuma Ali New V M diye bir isim veriyorum. Resource grubumun region'ı da ben Türkiye'de olduğum için Europe bana en yakın yer, North Europe olarak seçiyorum. Tagleyebilirsiniz isterseniz. Ben şu anda bir tag yaratmayacağım. Next deyip resource grubumu create ediyorum. Create işlemi saniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Go to Resource Group diyerek oluşturduğum resource grubun altına gelebiliyorum. Şimdi gelin sanal makinemizi step by step oluşturalım. Yukarıdan Add tuşuna basarak sanal makinemi oluşturabilirim veya isterseniz All Service'tan çok daha kapsamlı compute kaynaklarına bakarak yeni bir sanal makine oluşturabilirsiniz. Fakat ben buradan gördüğünüz gibi Add butonuna basarak yeni bir sanal makine oluşturuyorum. Gene sanal makinelerden hangi imajı seçeceğinizi buradan seçebilirsiniz ya da seçtikten sonra da sonra Azure V M üzerinde değiştirebiliyoruz bunu. Ben Windows Server iki bin on altı Data Center kuracağım örneğin.
O yüzden Data Center'ı seçiyorum. Virtual Machine'ime bir isim veriyorum. Bu isim Ali Virtual Machine Test iki bin on altı olsun. Hangi region'da olacak bu? Resource grubumla aynı region'da olması gayet sağlıklı olacaktır. O yüzden bunu da North Europe olarak seçiyorum. North Europe'u seçtim. Aşağıya doğru indiğimde bahsettiğimiz gibi bu sanal makine için bir Availability Options'ı sağlayacak mısınız? Ben bunlara çok girmeyeceğim bu videoda. Availability'si olmayacak. Gene imajı dediğim gibi buradan isterseniz iki bin on altı seçtik ama iki bin on iki, iki bin on dokuz veya bir Linux dağıtımı da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. iki bin on altıyı seçiyorum ben. Azure Spot Instance. Bunların hepsine dediğim gibi tek tek değinirsem biz bir videonun içerisinde kayboluruz arkadaşlar. Ama bazılarına da kısaca değineyim. Eğer siz sanal makineyi yarattıktan sonra sanal makinenin interrupt olması, yani bu sanal makineye ulaşamamanız sizin için kısa bir süre için ulaşamamanız çünkü problem olmayacaksa Azure Spot Instance'ı seçerek daha düşük fiyatlar ödeyebilirsiniz sanal makineniz için. Size'ını aşağı doğru geldiğimde belirliyorum. Buradaki size kısmına da tek tek değinmeyeceğim çünkü Azure sanal makine için değişik size'lar var. Sizin altyapınızı karşılayacak size hangisi ise onu seçmeniz gerekiyor. Benim altyapım için standart bir sanal makine yetecektir. Aylık üç yüz kırk altı nokta doksanlık bir fiyatı varmış. Bu fiyat bu sanal makineyi yedi yirmi dört kullandığınız takdirde sizin karşınıza gelecek fiyattır. Evet, sanal makinem için bir isim gireyim. Administrator'a izin verecek mi sizce? Administrator'a izin vermiyor arkadaşlar. Azure üzerinde yarattığınız sanal makinenin kullanıcısı mutlaka başka bir isimde olmalı. Administrator olmamalı. Çünkü default'ta Azure bu Administrator hesabının kullanılmasına izin vermiyor. Parolamı belirliyorum. Parolamı yazdım ve aşağıya doğru indiğimde port ayarlarımı belirliyorum. Buradaki port ayarları şöyle önemli. Siz bu sanal makineye dışarıdan erişilemesin istiyorsanız buradaki none'ı seçebilirsiniz. Çeşitli Azure tool'larıyla bu sanal makinenizi isterseniz Azure portaldan Bastion gibi ya da zaten kendi içinizdeki network üzerinden erişmek istiyorsanız portları kapalı durumda bırakabilirsiniz. Ama biz kendi senaryomuzda client makinemizden Azure'a R D P ile bağlanacağız. O yüzden bunu Allow Selected Port diyorum ve otuz üç seksen dokuzu seçiyorum. Bu benim R D P portum. Yani uzak masaüstü yapabileceğim ben bu ayarı seçerek uzaktaki sunucuma. Bizi zaten burada uyarıyor. Bu uyarıyı da okuyabilirsiniz.
Eğer kendi altyapınızda kullandığınız Windows Server lisansları varsa hibrit benefitinden, hibrit avantajından, hibrit lisanslama avantajından yararlanabiliyorsunuz ve yüzde kırk dokuza kadar da bu size maliyet avantajı sağlıyor. Benim şu an altyapımda kullandığım bir lisanslama senaryom yok. O yüzden bunu boş bırakarak devam ediyorum. Disk yapımı oluşturacağım. üç tip disk var şu anda. Bu ileride değişebilir. iki de olabilir, beş de olabilir arkadaşlar. dört de olabilir. Tamamen Azure senaryolarına göre değişecek. Örneğin burada bir N V M E de koyulabilir ileride. Premium aslında N V M E karşılık tam olarak gelmiyor ama oldukça hızlı Premium S S D diskler sağlıyor size. Premium'da kalsın benim buradaki kullanacağım sanal makine ama isterseniz standart veya standart S S D'de seçebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimde Encryption tabı var. İsterseniz Microsoft Azure sizin bu sanal makinelerinizin disklerini otomatik olarak kendi algoritmasıyla beraber enkripte ediyor. Bu enkripte seçeneğini kendi management bir encryption senaryonuz varsa belirleyebiliyorsunuz. Ama default'ta benim Microsoft'un sunduğu algoritma ihtiyacımı karşılıyor. Aşağıya doğru indiğinizde de bu sanal makineye yeni bir S A N'den disk attach edecekseniz bu konfigürasyonda buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben burayı da kullanmayarak devam ediyorum Network tabına. Şimdi dediğim gibi bir sanal makine create ederken bunun network topolojisini kafanızda zaten oturtmuş olmanız gerekiyor. Haliyle benim böyle büyük bir topoloji ihtiyacım yok, Azure üzerinde tek bir sanal makine yaratacağım derseniz buradaki ayarları default'ta bırakarak devam edebilirsiniz. Aslında Azure Virtual Network kendi başına bir kurs olabilecek bir, e, senaryo barındırıyor içerisinde. Çünkü Azure Virtual Network'te bir sürü değineceğiniz alan olacak. Burada örnek olması açısından ben yeni bir network yaratacağım. Create New diyeyim. Yeni network'üme Ali Test Network diyorum. Ve aslında burada onlu olan değişkeni ben yüz doksan ikili platformdan bağlanacağım için örneğin yüz doksan yüz altmış sekiz bir nokta sıfır network'ünden gideyim. Aşağıya doğru indiğimde subnet'ime de bir isim veriyorum. Ali Test Subnet diyeyim buna da. Adres range'imi de belirliyorum ve OK diyerek aslında burada ben yeni bir network yaratmış oldum. Sanal makinem onlu değil, yüz doksan iki yüz altmış sekiz birli network'ten bir I P alacak otomatik olarak. Network Security Group'ta da Advanced'de çok spesifik ayarlar var. Bunlara girmeyeceğim. Basic'te kalsın. İsterseniz None da seçebilirsiniz ama çok önermiyorum. Basic olarak Network Security Group topolojisi oluşsun. Bu Network Security Group aslında Windows sanal makinenin firewall'u diyebiliriz. Nasıl Windows server'larda ya da Windows onlarda biz Windows Firewall kullanıyorsak bu da aslında Azure'un kendi firewall'u gibi düşünebilirsiniz. otuz üç seksen dokuzdan zaten public olarak erişeceğiz demiştik.
Eğer sizin yarattığınız sanal makine arka planda Virtual Machine Scale Set veya Availability Set barındırıyorsa burada isterseniz bir backend load balancing oluşturabiliyorsunuz. Tipik bir sanal makine oluşturacağımız için buraya da değinmeden Next diyerek devam ediyorum. Sanal makinem üzerinde management konfigürasyonunu yapacağım alana geldim. Ne demek bu? Makine üzerindeki management'ı konfigüre edebileceğim alanın tamamını kapsıyor. Örneğin Boot Diagnostics'e girerek arkadaşlar, burada sanal makinem açılmasa bile sanal makine üzerinde boot komutları koşturarak onu troubleshoot edebilir ve ayağa kaldırabilirim demek aslında bu. Ben bunu disable durumda bırakacağım şu anda. Normalde bir storage account'unuz varsa bu enable duruma gelebilir. Disable durumda bırakayım. Gene Guest Diagnostic'te arkadaşlar, sizin sanal makineniz için metrikler toplayarak çeşitli diagnostic workaround'u yaratır arkada. Bunu da boş bırakacağım. Aşağı doğru indiğimde Azure üzerindeki sanal makineyi istediğim saatlerde otomatik olarak kapatmaya yarayan bir tool burası. Saat beşte tabii ki buradan İstanbul'a getirmeniz gerekiyor. Artı üçte. Ayarları bu şekilde bırakırsam her akşam saat beşte benim sanal makinem otomatik olarak kapanır ve bana mail gelir. Mail gelmesini istemiyorsam bunu kapatabilirim. Benim Azure üzerinde tekrardan bir mail gateway konfigürasyonu yapmama gerek yok. Otomatik olarak burada belirttiğiniz mail adresine mailler düşmeye başlayacaktır. Bunları kullanmayacağım ben. Backup da almayacağım. İsterseniz bir backup retention yaratabilirsiniz. Yeni bir policy de yaratabilirsiniz. Yine bir recovery vault yaratmanız gerekiyor öncesinde bunun için. Benim olduğu için otomatik olarak buraya kendi recovery vaultlarım geldi. Fakat bunu da kullanmayacağım için devam ediyorum. Azure üzerindeki patchlemeyi nasıl yapacağınız da ayrı bir çalışma konusu arkadaşlar. Burada Azure Update Management üzerinden Patch Orchestration'ı yapabiliyorsunuz. Fakat bunda da herhangi bir değişiklik yapmadan ben Next diyerek Advanced tabına geçiyorum. Advanced tabında da oluşturacağınız sanal makineler için scriptize edebileceğiniz şeyler varsa bunları buradan kurguluyorsunuz. Host Group, Proximity Group'ta şu işe yarıyor. Sizin birden fazla sanal makineniz var. Fakat bu sanal makinenizin bir tanesi North Europe'da herhangi bir zone'da bulunabiliyorken diğeri başka bir zone'da yer alabiliyor. Ya da birisi bir kabindeyken diğeri kabinin, hatta odanın diğer kabininde, en son kabininde yer alabiliyor. İşte burada placement gruplar yaratarak bu sanal makinelerinin birbirine yakın olmasını, birbiriyle aynı kabinde olmasını sağlayabiliyorsunuz. Aşağıda gene Gen on, Gen bir ve Gen iki senaryoları var. Benim için şu an Gen bir senaryosu buradaki iki bin on altı ihtiyacımı karşılayabilecek bir alan.
bir ayar. O yüzden buraya da next diyerek devam ediyorum. Herhangi bir tagleme yapmayacağım ben. Next diyerek devam ediyorum. Burada bir validation alanı çıkacak. Sizin bu yaptığınız konfigürasyon geçerli mi? Bu yaptığınız konfigürasyona göre bir sanal makine yaratabiliyor musunuz, yaratamıyor musunuz? Benim gördüğünüz gibi validation'ı geçti. Bu ayarlarla bir sanal makine create edebilir durumdayım. Ayarların genel summary'sine de, genel özetine de buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Create dediğimde artık Azure üzerinde yeni bir sanal makine yaratmış olacağım. Create diyorum. Harika. Birkaç dakika içerisinde arkadaşlar yeni bir sunucu oluşturdum. Bir Windows Server iki bin on altıyı sadece birkaç dakika içerisinde oluşturdum ve ayağa kaldırdım. Şimdi asıl senaryo, bu sanal makine Azure üzerinde çalışıyor da ben bunu kendi bilgisayarımdan nasıl bağlanacağım? Son derece kolay. Oluşturulan Go to Source diyerek bir resource'üme gidiyorum ve sanal makinem burada. Sol tarafta gördüğünüz gibi zibilyon tane ayar var arkadaşlar. Zaten Azure'u bu kadar zor kılan da bu ayarların konfigürasyonu. Hepsi için farklı farklı konfigürasyonlar, farklı farklı ayarlar var. Bunlara değinmeyeceğim. Şimdi değineceğimiz şey, bu sanal makineyi yarattık. Gördüğünüz gibi start durumda. Şu anda sanal makine running durumda çalışıyor. Buradan da gene ayarlarını görebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir dört I P'sini almış. Çünkü ben buna dedim ki sen on on onlu network'ten değil de yüz doksan iki yüz altmış sekiz birli network'ten bir I P al. Ve bu da arkadaşlar benim sanal makineme bağlanırken kullanacağım I P adresi. Connect butonu var yukarıda, görebiliyorsunuz. Bu Connect butonuna bastığımda otomatik olarak benim bilgisayarıma bir R D P konfigürasyonu inecek ve bu R D P konfigürasyonunda ben sanal makinemi yaratırken kullanmış olduğum, yaratmış olduğum, belirlemiş olduğum kullanıcı adı şifreyle girebileceğim. Connect diyorum ve R D P'yi seçiyorum. Download R D P file diyerek sanal makineme bağlanacağım R D P file'ı seçiyorum. Buradan belgelerime geleyim ve Azure V M Connection diye bir klasör yaratayım. Bu klasör içerisinden de sanal makineme bağlanacağım. Ne demiştik? Belgeler, Azure V M Connection. Gördüğünüz gibi burada R D P yapacağım konfigürasyon yer alıyor. Bu konfigürasyon R D P konfigürasyonun içerisinde bakacak olursak gördüğünüz gibi aslında benim sanal makinemin public I P'sine otuz üç seksen dokuz portundan git demek buradaki konfigürasyon arkadaşlar. Çalıştırıyorum bunu çift tıklayarak. Karşıma bir kullanıcı adı ve şifre gelecek.
Kullanıcı adımı Ali demiştim. Parolamı giriyorum şu anda. Ve parolamı girdikten sonra Enter'a basabilir veya tamam diyebilirim. Gördüğünüz gibi sanal makineme bağlandım. Public I P adresim burada. Ve artık yaratmış olduğum sanal makinenin içine gelerek istediğim konfigürasyonu yapabilirim. Şöyle bir bakalım hızlıca. Windows Server iki bin on altı olduğunu görelim. Evet, Windows Server iki bin on altı. Hemen şuradan özelliklerine bakalım. Özellikleri de gördüğünüz gibi benim yaratmış olduğum üç buçuk memorili, iki nokta üç gigahertz'li işlemcili ve Ali V M Test iki bin on altı isimli Workgroup'ta olan bir makine. Gördüğünüz gibi lisansı kendiliğinden otomatik olarak geliyor ve aktive edilmiş üzerinde. Çünkü Azure üzerinde yaratılan her sanal makine lisanslı bir sanal makinedir. Hemen I P adresimi kontrol edeyim, onu mu al-, almış mı diye. Gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta dörtte benim I P adresim. Böylece arkadaşlar Azure üzerinde bir sanal makine yaratmış olduk. İstediğimiz konfigürasyonu Infrastructure as a Service olarak yaratmış olduğumuz sanal makine üzerinde yapabiliriz. Azure'la ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilir, paylaşabilir ve yorumda bulunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.